Yani ben bu konuşmalar aile içinde kalsın dedim ama e, biraz onun dışına çıkayım. Mert Hakan'la konuştum ben. E, bir, takım dışında da bir abiye ihtiyacımız var. Yani e, o konuda e, liderlik konusunda iyi oyuncular da ona e, güveniyor, seviyor. E, kaptan olarak kalmasında bir mahsur görmedik. Çünkü aldığım raporlar doğrultusunda e, pozitif etkisi olduğunu e, öğrendim. Ben de öyle gözlemledim. Ama kendisiyle bir konuşma yaptım. Biraz daha farklı bir Mert Hakan göreceğiz inşallah. E, taraftarla didişmeyen, tamamıyla e, abiliğe odaklanmış, sakatlığı da geçiyor. E, daha pozitif, daha faydalı bir Mert Hakan göreceğiz inşallah. Bu arada da e, Çağlar'ı da kaptan yaptık. İrfan Can'ın
Bu bir mantıksızlık var ya. Bir mantıksızlık var ortada. Bir futbolcu diyorsun ki bahis oynamış, tutukluyorsun. Futbolcunun tutuklanma gerekçesi diye servis ettiğim bilgiler arasında bir başka futbolcuyla yazışmaları var. Üstelik o futbolcunun bilerek işte sarı kart yediği, bilerek e, faul yaptığı, bilmem ne yaptığı filan maçlar üzerinden bahis oynandığını söylüyorsun. Peki o futbolcu niye yok orada? Ya adam bahis oynamış ama şikeyi sahada yap, sahada şike yapmış. Sahada e, o bahis tutsun diye bizzat rol oynamış biri daha olduğunu söylüyorsun. O niye yok? Büyümesin diye mi? Bu bir mantıksızlık var ya.